Kurban Bayramı Arife Günü nedeniyle Alanya Belediye Başkanı Adem Murat YÜCEL, Alanya Müftüsü İhsan İLHAN, kamu kurum ve kuruluş temsilcileri ve vatandaşlar Alanya Garnizon Şehitliği'ni ziyaret etti.
Ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey ölümü ve hayatı yaratan, bizi hayatımızda
Program kapsamında Müftü İhsan İLHAN Kur'an-ı Kerim tilaveti okudu. Programın devamında şehitler için dua edildi.
Nasip eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, İlahi ya Rabbi. Şu anda burada yatanlar bizden önce gidenlerdir.
Ziyaret hakkında bilgi veren Alanya Müftüsü, Arefe günü olması dolayısıyla Alanya Garnizon Şehitliği'ni ziyaret ettik. Bizlere bu toprakları emanet eden şehitlerimiz için Kur'an-ı Kerim okuduk, dua ettik. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, huzurumuzu, kardeşliğimizi daim eylesin. Hainlere asla fırsat vermesin. Rabbim yapmış olduğumuz duaları kabul eylesin. Bu vesileyle bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet, geride kalanlarına sabrı cemil diliyorum dedi.
Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.